Merhaba arkadaşlar. Aras'la bugün birazcık dışarıda dolaşalım dedik.
Ama ben
Bir yerlerde dolaşıyoruz. Ama buralar çok enteresan, değişik yerler. Nasıl bir yer burası Aras? Aras orada uzaylı mı var? Orada bir şey mi var? Aras UFO'lar var burada. Aras, Aras ne taraftan kaçacağız bilmiyorum. UFO'lar geldi. Ah Allah'ım kaç, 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 kaç. Kaç. Aras görüyor musun? UFO'dan indiler uzaylılar. Aras nereye kayboldu? Biraz önce buradaydı Aras, nereye kayboldu bu? Koş oğlum, koş, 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 koş. Koş. Nerede bu? Nerede? Biraz önce buradaydı. Hemen kaçalım, hemen hemen. Hemen kaçmışken kaçalım. Aras yolun sonuna mı geldik? Burası ne böyle? Ay koş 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 koş. Aras şuradan kaçalım. Aras koş koş. Aras havuzu ne yapacaksın? Havuzda hiçbir şey yok. Anneciğim koş, uzaylılar gelecek şimdi. UFO'ları gördün mü nasıl uçuyorlardı?
burası ne?
Hiç bilmiyorum. Uzaylıların gökten taşları düşmüş arkadaşlar. Abi ne yapacağız biz? Burada kaldık ya. Bir de çok yüksek bir yere çıktık biz hava alalım diye. Burada kaldık arkadaşlar, ne yapacağız? Bu uzaylı geldi. UFO birden başımızda dönmeye başladı. Sonra UFO'dan bir tane uzaylı düştü önümüze. Sonra bir anda kayboldu. Bizi gördü.
Anne burası havuz.
Aras ya bizi takip ederse ne yapacağız oğlum? Oğlum ne yapacağız? Aras neden üstünü çıkartıyorsun Aras? Aras neden üstünü çıkartıyorsun? Ah uzaylılar geldi bu sefer de. Allah'ım sen bizi kurtar ya Rabbim. Aras hep senin yüzünden. Hava alalım dedin, ta böyle beni tepelere çıkarttın ya. Ya Aras hadi önümüze çıkarsa nereye gidiyorsun? Korkmuyor musun uzaylılardan? Korkmuyor musun? Beni kurtarır mısın? Hadi bakalım. İnşallah karşımıza çıkmazlar arkadaşlar. Biz çok yüksek bir yere çıktık. Bura havadar olur, hava alalım diye. Ama bilmiyorum, keşke çıkmasaydık Aras hava almaya. Başka bir yere gitseydik. Şimdi havada kararmak üzere. Ya UFO tekrar peşimize düşerse, ya bizi takip ederse, ya uzaylı yine karşımıza çıkarsa.
Burada yatalım.
Burada nasıl yatalım Aras? Bizim evimiz var. Biz buraya hava almaya geldik. Ne yapacağız Aras? Aras, Aras yine karşımıza çıktı uzaylı. Görüyor musun? Merdivende dans ediyor. Aras ne yapacağız ya? Ya uzaylı ne olur bizi takip... Ay, ay uzaylı ne olur bizi takip etme. Git başımızdan ya. Ya biz bir hava alalım diye geldik. Sizlerle karşılaştık. Neden bizim peşimizi bırakmıyorsunuz? Neden ya? Bir gidin. Git. Aras ne yapacağız biz? Aras merdivenlerdeler. Aras burası neresi? Burası nasıl bir yer? Aras biz buradan nasıl çıkacağız? Gel ya gel aşağıya doğru, arabamıza doğru kaçalım.
Şuraya mı?
Aras ya merdivenlerde dans ediyordu, birdenbire kayboldu arkadaşlar. Nereye gitti hiç bilmiyoruz.
Anne gel
Bugün başımıza böyle bir olay geldi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hava alalım diye evden çıktık. Aras çok bunalmıştı evde. Gidelim dedik, bir hava alalım.
Bizim burada şelale diye bir yer var. Oraya geldik. Böyle çok tepesine çıktık. Dedik kale falan var. Biraz gezelim, hava alalım dedik. Ta yukarısına çıktık. Hava alalım, biraz gezelim. Havadar olur, biraz eser diye. Geldik arkadaşlar buraya, bir baktım. Yürürken UFO'lar kafamızda dönüyor. Daha sonrasından önümüze bir tane uzaylı düştü. Ama nasıl ineceğiz, nasıl kaçacağız buradan hiç bilmiyorum. Umarım bizi takip etmezler Aras.
Anne yoruldum, yanıma gel.
Ne yapacağız oğlum? Sen yoruldun, biraz dinlen istiyorsan Aras. Otur, otur dinlen oğlum.
Anne sen de gel.
Tamam sen otur dinlen, ben bekliyorum burada.
Şimdi gece oluyor.
Ben sağa sola bakayım da uzaylılar gelirse sana haber vereyim. Ya Aras, bir tane beyaz uzaylı arkanda.
Ne?
Aras, Aras dans ediyor. Ne istiyorsun bizden uzaylı ya?
Ne istiyorsun biz?
Ya Aras biraz yoruldu, şurada dinlenecek ama hep bizim peşimizdesin ya.
Hani yok bize uzaylı?
Ya ne yapıyorsun ya? Aras kaçalım mı ya? Bu bize doğru geliyor. Gel oğlum gel.
Aşağıda mı?
Gel canım ya. Ya bir git uza. Ay Aras, Aras çabuk oğlum in aşağıya. İn, in. Allah'ım ya Rabbim. Aras sen uzaylıya ne dedin? Aras şimdi peşimize takılacak. Aras ne dedin uzaylıya? Ay konuşmayı da unuttum ya. O kadar çok korkuyorum ki. Bunlar ne Aras? Bir yeşil bir beyaz. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Uzaylılardan nasıl kaçacağız Aras? Aras çok çok çıktık yukarıya. Nasıl ineceğiz şimdi? Hızlı hızlı insan, bu sefer de sen yorulacaksın ya. Arkadaşlar. Of. Hep bu Aras'ın suçu. Anne hava alalım, çıkalım, ben çok sıkıldım dedi. Bak işte başımıza bir sürü uzaylı musibetleri geldi. Ne yapacağız bu uzaylıları? Senin başında bekleyen nasıldı Aras, öyle bembeyaz, gözleri de simsiyahtı. Ya çok korktum ben. Sen korkmuyor musun Aras uzaylılardan? Korkmuyor musun uzaylılardan? Ya Allah'ım çok yorulduk ya Aras. Neyse şurayı geçelim. O arkada kaldı bayağı bir. Sen şurada biraz dinlen gel. Gel canım gel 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 gel. UFO'lar da bizi umarım ah yakalamaz. Hadi canım gel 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 gel. Gel canım hadi otur burada biraz dinlen.
Ay.
Biraz dinlen canım hadi. Aras'cığım biraz dinlenelim, ondan sonra gidelim. Çok mu yoruldun? Korktun mu? Ah canım. Ay çok yorulduk ya Rabbim. Ya Aras gene bu yeşil uzaylı senin arkana geldi. Şuna bir kız arkadan ya. Ya ne işin var senin bizim yanımızda? Ne bizi takip edip duruyorsun? İstemiyoruz sizi. Bir beyazlı geliyor, bir yeşilli geliyor. Bu uzaylılar bizi bitirdi ya. Gel Aras ya, gidelim bunlardan kaçalım ya. Bunlar kesin bizi takip edecekler eve kadar. Aras bu uzaylılar bizi mahvedecek. Ben sana söyleyeyim bak. Koş oğlum, koş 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 koş. Ya bekleme.
Koşamıyorum.
Ya yürüyerek in o zaman. Koşma ama gelecekler arkamızdan, ben biliyorum. Ne yapacağız Aras? Bu uzaylılar bizi eve kadar takip ederse inşallah arabamıza kadar gelmezler.
Şimdi arabamıza hemen koşalım, tamam mı Aras? Ondan sonra ne yapacağız? Ya bu uzaylılar bir senin odandan çıkıyor. Bir biz gezmeye gittiğimizde çıkıyor. Ne yapacağımızı da şaşırdık ya. Ne olacak Aras böyle? Hiç de korkmuyorsun sen, bir de uzaylıya kızıyorsun ya. Hadi uzaylı seni alsa UFO'ya koysa götürse ne yapacaksın? Hı? Hadi UFO'ya koysa seni götürse ne yapacaksın? Ha? Hiç mi korkmuyorsun? Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza. Hava alalım anne, hava alalım anne dedin. Hava aldık. Ondan sonra karşımıza uzaylılar çıktı. Ama bunlar kesin bizi takip ediyorlar Aras. Umarım arabada yoklardır. Eğer arabada varlarsa ben o arabaya binmem. Bir de o kadar çok yüksek yerlere çıkmışız ki bir türlü inemiyoruz Aras. Aras biraz dinlenmek ister misin canım? Ah şöyle biraz dinlenelim. Ay bunlar çok korkunçlar.
Ya.
Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bir sesler geliyor. Uzaylıların sesi olabilir mi acaba? Ay hiç bilmiyorum Aras'cığım ya. Neyse dur bakalım, halledeceğiz. Halledeceğiz. Aşağıda park var. Olmazsa sen biraz parkta oyna. Olur mu? Olur mu canım? Parkta oynamak ister misin biraz? Uzaylılar gelir diye mi korkuyorsun? Şu ağaçlara bakar mısın Aras? Aras bu uzaylılar ağaçlıkların arasından gelebilirler. Bence bir an önce kaçmalıyız. Ya bu uzaylı bu sefer de karşımıza çıktı Aras. Bu uzaylı bizim peşimizi bırakmayacak. Bak ben sana söyledim değil mi? Bak bu uzaylı bizim peşimizi bırakmayacak. Görüyorsun değil mi? Hep takip ediyor bizi. Bak görüyor musun? Hep takip ediyor. Bu kesin bizim evimize de gelecek. Uzaylı gider misin lütfen? Yolumuzdan çekilir misin? Korkuyoruz biz senden. Git ya git. Aras uzaylı kaçtı. Uzaylı ağaçlıkların arasına kaçtı. Hemen gidelim buradan. Ben çok korkuyorum bunlardan ya. Ya ne yapacağız Aras? Bu karşımıza çıkıyor bir de çirkin çirkin oynuyor ya.
Ben sana iyi söyledim.
Nasıl oynuyor? Nasıl oynuyor Aras? Uzaylı. Ya bir de böyle oynuyor bizim karşımızda ya. Sanki bizi seviyormuş gibi. Bizi alıp götürecek, UFO'suna koyacak. Daha geçmiş karşımıza oyun oynuyor. Böyle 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 hareketler yapıyor. Sanki yani bizi seviyormuş gibi davranıyor. Ama bizi kandırmaya çalışıyor biliyor musun? Benden seni almaya çalışıyor. Herhalde seni götürmeye çalışıyor bu uzaylı. Ben ne yapacağım hiç bilmiyorum Aras. Çabucak evimize gidelim. Evimize gelmezler belki ama geçen gün senin odana girmişlerdi. Bunlar yatağın üstünde dans ediyorlardı. Aras markete gittik, markete geldiler. Buraya geldik hava almaya, buraya geldiler.
Bir de marketinde gelmişti.
Hiçbir yerde rahat yok ya bunlardan. Evet, markete nasıl gelmişti? Ne yapıyordu markette?
Hayır, ne gelmişti markete?
Ne gelmişti ya? Hagi Vagi geldi. Ondan sonra uzaylı geldi. Ama bunlar...
Hagi Vagi geldi geri.
Evet, Hagi Vagi geliyor, uzaylı geliyor. Bunlar bizim peşimizi hiç bırakmıyorlar ya.
Hagi Vagi bize el sallıyordu.
Evet, el sallıyorlar bize. Uzaylılar desem bir türlü peşimizi bırakmıyorlar.
Hagi Vagi bize el sallıyor. Hagi Vagi.
Evet, el sallıyor. Bu da tutmuş. Herhalde bizi UFO'suna Evet, herhalde bu da bizi UFO'suna bindirip götürmeye çalışıyor.
Hagi Vagi bize el sallıyor.
Anlamadım bir türlü.
Ne yapmaya çalıştıklarını.
Bir de Aktiviç ne yapıyordu?
Aktiviç mi? O ne?
Aktiviç.
Hagi Vagi mi? Hagi Vagi el sallıyor. Uzaylılar da bizi UFO'sunu alıp götürmeye çalışıyor.
Bekle bilemedim. Hagi Vagi, Hagi Vagi, Hagi Vagi.
Labubu gitmiş. Labubu gelmiş. Bizden bebeğini istiyor.
Hagi Vagi mi?
Evet, Hagi Vagi gelmiş. Merhaba merhaba Aras merhaba. Seni arıyor, açmıyorsun telefonunu. Hala bizim eve gelmeye çalışıyor. Biz istemiyoruz ya Hagi Vagi'yi. Bu uzaylıları da istemiyoruz. Bu bir gün uzaylılar benden alacaklar götürecekler. Herhalde seni götürmeye geldiler ya da beni de götürecekler Aras bunlar. Anlamıyorum bir türlü bunları ya. Ya parka geliyoruz, hava almaya geliyoruz. Hiç bunlardan bize fırsat yok. Allah Allah. Aras şuna bakar mısın uzaylıya? Bakar mısın bir? Bu sefer de girmiş orada dans ediyor ya. Ya bu ne yapıyor ya? Ya ne yapıyorsun uzaylı?
Anne siyahı.
Neden ya? Neden geliyorsun sürekli?
Anne siyah.
Beyaz değil bu, yeşil uzaylı. Biraz sonra da beyaz uzaylı gelir. Bunlar bizi niye takip ediyor? Ne yapıyorsun orada uzaylı? Dans mı ediyorsun? Biz gidiyoruz ya, gelmeyin peşimizden. Gelmeyin. Ya bu ne ya? Bir de oraya girmiş.
Ya dişiye gidelim.
Bir de ya hayır, bir de oraya girmiş Aras dans ediyor ya. Arabamıza kaçalım artık. Artık arabamıza kaçalım. Bu nedir ya?
Anne kaydırakta.
Allah'ım ya. Kaydıraktan mı? Hadi koş kay bir kere de gidelim. Koş uzaylı gelmeden. Allah'ım ya Rabbim, bu uzaylılar bizi ne yapıyor?
Allah'ım ya Rabbim.
Her tarafa geliyorlar ya. Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim.
Koş Aras koş.
Allah'ım ya Rabbim.
Koş koş koş, çık bir kere kay da gidelim.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi. Hadi bir kere kay.
Abi
Hadi bir kere kay da gideceğiz hadi.
şurası kırılmış.
Ya Aras bu sefer de oyun oynamaya çalışıyorsun. Ya uzaylılar gelecek bizi yakalayacak diye ben çok korkuyorum. Aras uzaylı gene geldi yanında ya. Yanında dans ediyor ya. Ya bir gider misin lütfen peşimizden? Her yere geliyorsun, bu ne ya? Ya git. Git ya, git peşimizden. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aras ya, biz bunlara kızınca ufolarına bindiler. Kaçalım oğlum lütfen ya. Ya bir gidin lütfen, peşimizden gidin. Artık çocuğum ağlıyor, bir gidin ya ne olur. Ne olur gidin. Ay Allah'ım bizle beraber geliyorlar. Ya bir gider misiniz? Of Aras koş oğlum arabamıza. Koş oğlum, bak çocuğumu ağlattınız pis uzaylılar. Pis uzaylılar sizi çocuğumu ağladı. Kaç oğlum kaç kaç anneciğim, beklemeyelim. Koş oğlum arabamıza gidelim. Arkamızdan geliyorlar Aras kaç.
Anne ben düşeceğim.
Aras arkamızdan geliyorlar. Düşecek misin? Düşmezsin. Bir an önce koşup arabamıza binelim. Bu uzaylılar bizi sürekli ya oğlumu da ağlattınız pis uzaylılar. Çocuğum korktu sizden artık. Yeter. Yeter artık, gidin ya ne olur gidin ya. Gidin. Gidin artık, arabamıza geldik. Artık gidiyoruz arkadaşlar. Ya arabamızın içine kadar gelmişler. Gidin.